Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte bir yemek kaşığı yapacağız. Yani tencereleri falan karıştırmak için kullandığımız büyük bir yemek kaşığı, yani kepçe tarzı bir şey yapacağız. Elimizde gene bir meşe parçası var. Şöyle göstereyim. Bayağı bir kalın bir parça. İçinden bir kaşık çıkartmaya çalışacağım. Kaşık oymak için bir malzemem yok. Bıçaklarla biraz zorlanarak yapmaya çalışacağım. Ee, yonta yonta, yani bir önceki videoda yapmış olduğum gibi e, dövecek tokmağı yapmıştık. Onun gibi yonta yonta inceltmeyi düşünüyorum. Biraz uzun olacak. Önce ağacımızın kabuğunu yontmakla başlayacağım. Gene her zamanki gibi. Arkadaşlar, ağacımızın kabuğunu yonttuk. Üzerinde pek bir kabuk kalmadı. Arkadaşlar, bir parça yonttuk. Kaşık bölümünü gördüğünüz gibi daha bir derin yonttum. Şöyle göstereyim. Daha bir derin yonttum. Sap bölümü böyle gelecek. Bu kenarları alacağız. İnceltmeye başlayacağız. Kaşığın köşelerini temizleyeceğiz. Ve yavaş yavaş meydana gelecek. Daha pek fazla bir şey yapmadık. Sadece ön kontrol edebileceğimiz noktaları kestik. Kaşığın bu gezeceğim yerleri testereyle aldım. Testereyle aldıktan sonra bıçakla içe içe gireceğim. Diğer yerleri de aynı şekilde yavaş yavaş şekillendirmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bıçağımızla kaşığın sapını mümkün olduğunca gördüğünüz gibi incelttik. Şekline gelmeye başladı. Kaşık bölümünü oyma işlemi başlayacak. Benim herhangi bir oyma aletim olmadığı için gene böyle bıçakla, matkabımız var. Matkapla uğraşa uğraşa e, oymaya çalışacağım. Arkadaşlar, törpüyle kaşığımızı bayağı bir törpüledim. Şöyle görebiliyorsunuz. Kaşığın şeklini aldı. Söylemiştim, normal düz kaşık olmayacak. Biraz derin olacak. Derin olacağı için matkabımızla delikler açarak, yani oyma bıçağımız olmadığı için matkabımızla delikler açarak içine oymaya çalışacağız. Oyarken delikleri sırayla açıp içe doğru bıçakla kaldıra kaldıra. Arkadaşlar, burada kaşığın oyulacak kısmını işaretledim. Bu işaretlediğim alanın iç kısmını dışına çıkmayacak şekilde Matkapla delikler açacağım. Delikler açtıktan sonra da bıçakla onları oyacağım. Arkadaşlar, matkabımızla deldik. Düzgün bir şekilde bıçağımızı kullanarak şu şekilde takarak kıra kıra şöyle oya oya içini çıkartacağız. Arkadaşlar, oyma işleminin büyük bir bölümünü hallettim. Görebiliyorsunuz. Şimdi biraz daha oymaya çalışıp zımparalayacağım. Şu kenarlarını düzelteceğim. Kaşığa form vereceğim. Farkındaysanız diğer kaşıklardan derinliği nereden baksan parmak boyutunda tam bir kepçeye benzedi. Tam da istediğimiz buydu. Arkadaşlar, kaşığımızın içinin oyma işlemini yaptık. Düzeltme işlemleri var. Dışını gördüğünüz gibi zımparaladık. Dış formu oluştu. Şimdi iç formunu oluşturacağız ve sapını yapacağız. Biraz daha içini pürüzsüz hale getirebilmek için zımpara kullanacağım gene. Ama zımpara kullanmadan biraz daha kenarlarını incelteceğim. Kaşığın kenarları böyle yumuşak ince bir hal alacak. Arkadaşlar, kaşığımızı kalın zımparayla zımparaladık. Zımparaladıktan sonra ateşte kavurma işlemi yaptık. Kavurma işleminde bu dalgalar çıkması için yaptım. Ee, içini, kenarlarını ve desenli olmasını istediğim için yaptım. Biraz da koyu renk daha güzel olur. Biraz daha ince zımpara yapacağım. Bu kavurduğumuz fazla yerler gidecek. Daha kırmızı renkler gelecek. Onun için işleme devam ediyorum. Arkadaşlar, zımpara işlemini yaptık. Elinizde pürüzsüz olması için en ufak noktalara kadar dokunarak pürüzsüz olmayan yerleri tekrar zımparanızı kullanarak düzelttikten sonra tekrar tekrar kontrol edin. Elinize biraz engebeli, tırtıklı ya da vesaire bir yer geldiğini temizleyin. Sonra iyice kaşığınızı temizleyin. Bir bez yardımıyla toz kalmayana kadar iyice temizleyin.
Gördüğünüz gibi. Sonra sıradan bir yağ şöyle batırıp parmağınızla bakın görün, gördüğünüz gibi ne kadar güzel renk veriyor. Ortaya çıkıyor. İyice yağlayın. Ahşap yağ içine çektikçe parlayacaktır. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl bir görünüm alacaktır. İyice yağ içine çekmesi için uğraşın ve silin. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Bezle tekrar gördüğünüz gibi kaşığımız hazır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.